Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, içeriye baktığımızda Türkiye'de büyüme rakamları açıklandı. Ayrıca açlık ve yoksulluk sınırı rakamları da geldi. Türk İş tarafından onlar da açıklandı. Yarın da asgari ücret maratonu başlıyor. Diğer taraftan bugün küresel piyasaların gözü kulağı gerçekten Powell'ın konuşmasında. Ne diyecek, enflasyon mu diyecek, resesyon mu diyecek, nasıl bir açıklama yapacak, bunun yankıları ne olacak? Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Aslında siz hep büyümede söylediğiniz rakamlar, yani maalesef diyeceğim, gerçek oldu. Açıklanan rakamlar ortada. Üçüncü çeyrekte 3.9 büyümüşüz. Yani büyümede oldukça sert bir yavaşlama görünüyor. Tabii bunlar bir de üçüncü çeyrek rakamları. Daha dördüncü çeyrek rakamları da var. Daha neler gelecek, ne diyeceksiniz bu rakamlar için?
Şimdi Ebru Hanım, büyümemiz düştü. Büyümenin hızının, düşüş hızını azaltan şey Haziran'da yapılan asgari ücret zamlarıydı. Temmuz'da da emeklere yapılan zamlar vardı. Bunlar asgari ücret büyümenin daha fazla ya da daha ekonominin daha fazla küçülmesinin önüne geçmiş durumda. Çünkü büyümenin en önemli kalemi %15'lik payla maalesef yalnızca tüketim olmuş. Bir de devlet %1.1 pay almış. İhracatın payı binde 7'de kalmış. Binde 7. Bunun nedenlerine baktığımız zaman iki tane temel faktör var. Bir tanesi geçen yıl işte ne dedik? İhracatla büyüyeceğiz dedik. Kurla destekleyeceğiz dedik. Türk lirasına değer kaybettireceğiz dedi Ankara. Ama ihracat beklenen artışı göstermediği gibi ithalat patladı. Sanayi daralıyor dedik. Sanayi daraldı. Bunun en önemli iki tane göstergesi var. Bir tanesi Ankara'nın sanayicinin ithalat için, ham madde ithalat için biriktirdiği dövizlerine el koymasıydı. %40 ile 70 arasındaki dövizleri bana vereceksiniz dedi. Yetmedi. Çünkü sürekli dövizi baskıladığı için o da yetmedi. Baskılanan döviz ithalatı körükledi. O da yetmedi. Parasal genişleme yaşandı ama bu parasal genişleme krediye dönüşüp şirketlere gitmedi. Şirketler bankada ne dediler? Dediler ki parasal genişlemede reel ekonomi politikalara uymamız lazım. Sizin gösterge faizi düşürmeniz bir şey ifade etmiyor. Bizim para maliyetimiz var. Biz enflasyona karşı büyümek durumundayız dediler ve bankalara faizlerini 2,5 katına kadar, %30'lara kadar çıkarmışlardı Haziran'da, Temmuz'da. Hatta 40'lara 42'lere kadar çıkmış faiz oranları, kredi faiz oranları. Ve kullandırıyorlardı. Ama sonra ne oldu? Ankara dedi ki eğer dedi faizi %20'nin üzerinde tutarsa %90'ı oranında tahvil bulunduracaksın dedi. Yani hazineyi finanse edeceksin dedi. Bankalar ikili kıskaca girdi. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer dedi ki ben dedi kredi vermiyorum.
Evet.
Şimdi durum buraya gelince kredi vermeyince enflasyon karşısında sermayesi eriyen sanayici ne yaptı? Dedi ki ben de stok azaltmaya gidiyorum. Şimdi rakamlara bakalım. Gayri safi milli hasıla 3. çeyrekte binde bir küçülmüş.
Eksiye dönmüş büyüme. Yani bu büyümenin eksiye dönmesi, yani ekonominin daraldığı anlamına geliyor. Diğer taraftan bakalım. Özel tüketim %12 artmış. Kamu tüketimi %1.1 artmış. Yatırımlar binde 3 daralmış. Hani yatırımları finanse ediyordunuz? Yatırımlar için faizleri aşağı indiriyordunuz. Hem ihracat için hem yatırımlar için ekonomi büyüsün diye.
Hı hı.
Ekonomi daralıyor, yatırımlar azalıyor. Artmıyor, azalıyor. Binde 3 azalmış. Bu en çok tehlikeli bir şey. Stok değişim hızına baktığımız zaman o da %9.6 küçülmüş. İhracat binde 7 artmış ama en büyük küçülme inşaatta gerçekleşmiş. %14'ün üzerinde. Şimdi bunu baktığınız zaman işsizliği bu durumda işsizliğin artması, işsizliğin azalması mümkün değil. İşsizlik artar. Demek ki açıklanan rakamlar çok gerçeği yansıtmıyor.
Evet. Gerçeği yansıtmıyor tabii.
İşsizlik rakamı çok gerçek, enflasyon gibi çok gerçeği yansıtmıyor. Şimdi diğer taraftan yıllık bazda büyüme bekleniyor ama biz diyorduk ki resesyon Türkiye'nin kapısını çaldı Haziran-Temmuz'da. Çünkü bu daralma görünüyordu rakamlarda, yani net to net görülüyordu.
Hı hı.
Şimdi bir dönem bir üç çeyrek küçüldük. Şimdi ikinci üç çeyrek daha sert geliyor. Çünkü Ankara daha fazla sıkılaşmaya gitti kredi verilmesi konusunda. Bankaları daha tehdit eder hale geldi. O zaman bankalar şu an kredileri kullandırmakta inanılmaz zorluklar çıkarıyor. Haklar mı kendi ölçülerinde haklar. Bu daha büyük daralma getirecek şimdi. İşte biz bir süredir yani Eylül'den bu yana TÜSİAD'ın, İstanbul Sanayi Odası, hatta hafızaları tazeledim, Merkez Bankası İstanbul Sanayi Odası'na çıkan kavganın arkasında bunlar yatıyor. Çünkü sanayici bunu görüyor.
Evet.
Para maliyetinin arttığına göre kredi kullanamıyor, enflasyon karşısında sermaye seyredildiği zaman ne oluyor? Sermaye seyredince küçülüyor firma ister istemez. Ve bu da üretimi düşürüyor. Kapasite kullanım oranında %78.2'lerden şimdi 75'lere düştü. Bu da bunun göstergesi. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Ankara'nın döviz konusunda daha şahin, daha saldırgan olacağı kanısındayım. Çünkü doları baskılamakta daha büyük zorluklar karşımıza çıkacak. Bu sefer başka yollara başvuracak döviz bulabilmek için. Şu an işte Birleşik Arap Emirlikleri'nden sanıyorum 10 milyar dolar, Suudi Arabistan 15 milyar dolar ama ancak bu aralığı kurtarır. Kasım aralığı kurtarır. Ya sonra ne yapacağız? Dış ticaret açığı yıllık bazda 103 milyar dolara geçmiş. 10 aylık dış ticaret açığı 91 milyar dolar. Daha yılın bitmesine 2 ay var. Ne ile finanse edeceğiz? Ve
Taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyoruz ama ne kadar dönecek orası da belli değil.
mümkün değil. Ankara önümüzdeki günlerde daha sert politikalara gidecektir döviz konusunda. Ekonomik daralmayı da göz almışlar anladığım kadarıyla. Enflasyonu zaten salmışlardı. Şimdi ekonomideki küçülmeyi de göz almışlar ama Ankara gittikçe köşeye sıkışıyor. Anladın mı? Köşeye sıkışan kedi tırmanır. Şimdi bu hale geliyor şu an. Gittikçe kendini köşeye sıkıştırıyor. Biz bugünlere anlattık, peki niye görmediniz ya da görmek istemediniz? Yani Ankara'da ekonomiyi yönetmeye çalışan cin fikirliler, cin fikirlik yapacakları yere bu gerçekleri görüp doğru politikalar uygulasalar Akıllarını buna yorsalardı bugün bunları yaşamayacaktık. Şimdi bu ne yapacak? Ne gelecek? Enflasyonu artıracak mı? Artıracak. İthalatı artıracak mı? Artıracak. Eksilen malın piyasada bir şekilde yerinin dolması lazım. İhracatı düşürecek mi? Düşürecek. Döviz gelirimiz azalacak mı? Azalacak. İşsizliğimiz artacak. Şimdi görünen tablo bu. Peki ne yapacağız şimdi? Şimdi bu gerçekten çok sıkıntı. Şöyle bir örnek vereyim. Ekonominin ne kadar kötüye gittiğini görünmesi için. 2012 yılında yine aynı iktidar vardı. Dördüncü çeyrekteki Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası 846 milyar dolardı. Enflasyon da son derece düşüktü.
Hı hı.
Peki 2022'de yani bugün itibariyle ne olmuş? Üçüncü çeyrek itibariyle 842 milyar dolar düşmüş.
%85 enflasyonla.
Ve %85,5 enflasyonumuz var. Peki 10 yılda biz ne yaptık ya? Ne yaptık 10 yılda? Bütün geri gittik. 10 yılda aldığımız her şeyi hiçbir şey yapmamışız. Hatta geriye gitmişiz. Gayri safi milli hasıla belli. Nüfusun artmış.
Evet.
İşte yurt dışından gelenler var, sığınmacılar var vesaire. Bütün bunlara baktığın zaman her şeyin artıyor, nüfusun, popülasyonun, tüketimi vesaire artıyor. Buna karşı ekonomi daralıyor. Bakın 10 yıl geçtiğimiz 2012 yılın bile gerisindeyiz şu an. 4 milyar dolar oradan eksideyiz. Yani milli gelirden halkın aldığı pay, vatandaşın aldığı pay inanılmaz şekilde düşüyor. Geçen sene %7 idi milli gelirden aldığı pay vatandaşın ücretli kesimi. Şu an bu rakam 3.2 azalmış, %3.8'e inmiş. Vatandaşın hani enflasyonun altında vatandaşa ezdirmiyoruz diyorlardı ya. Aha rakamlar, hadi bakalım ezdiriyor musunuz, ezdirmiyor musunuz? Siyaseten söylenen yanlışları doğru kabul etmek mümkün değil.
Evet, rakamlar ortada, rakamlar yalan söylemiyor, karartılmadığı sürece.
Önümüzdeki dönemde hani önümüzdeki bir ayda iki ayda kurtarırlar. Sonra ne yapacaksınız? Hiçbir şansınız yok.
Evet.
Türkiye'deki durum bu. Giderek sıkışıyoruz. Yani inanılmaz bir sıkışma var şu an.
Evet. Peki küresele geçeceğim ama onun öncesinde Türkiye'de durum bu dediniz. Aslında asgari ücretlinin durumu çok daha kötü. Türk İş hem açlık hem de yoksulluk sınırını açıkladı. Açlık sınırı 7.786 liraya, yoksulluk sınırı ise 25.365 liraya yükseldi. Yoksulluk sınırı bir ayda 1180 lira birden artmış oldu. Açlık sınırı ise asgari ücretin 2286 lira üzerine çıktı. Başta da söylemiştim, asgari ücret maratonu yarın başlıyor. Bu rakamlara baktığımız zaman zaten hani açlık sınırı da herkes hani yoksulluk sınırı rakamlarını bile konuşamıyoruz maalesef. Ne dersiniz, asgari ücrette ne çıkacak, bir de onu da merak ediyoruz. Yani hani insanların hayatını idame ettirebilmeleri için hani en azından insani yaşamayı geçtik de hani barınma ve gıdaya bir şekilde ulaşabilmeleri için bu asgari ücretin ne kadar olması gerekiyor ya da ne kadar olacak?
İnsanların yalnızca hani başlık sınırımız barınmaya ve gıdaya ihtiyaçlarını gidermeleri için asgari ücretin 10 bin liranın üzerinde olması lazım.
Evet.
Bu hükümeti de elinde önümüzdeki 2 ay, 3 ayda yani Ocak, Şubat'ta rahatlatır ama Mart'ta <laughs> tekrar yapması lazım. Çünkü enflasyon için hiçbir önlem yapmıyor.
Ben şimdi çok merak ediyorum. Türk İş Başkanı'na burada çağrı yapıyorum. Ben sana 7250 lira her ay para vereceğim. Sen bundan geçin bakalım. Elindeki bütün her şeyi alacağım. 7250 lira alacağım. Hadi bakalım geçin. Yani geçindiğin karnını doyur. Bakalım doyurabilecek mi? Ya kiranın ortalamasının 8800 oldu bir yerde. Sen nasıl geçineceksin bu parayla?
Bilmem kaç bin silindirli arabalardan inip öyle 7.786 lirayla geçinmeye çalışmak çok da kolay olmasa gerek tabii.
Evet, yani kaç silindirli arabaya biniyorsun Türk İş Başkanı olarak ya da diğer sendikalar için aynı şey geçerli. Diğerleri fark etmiyor.
Evet.
Ama rakamımı açıkladığı için onu söylüyoruz ama diğer sendikalar da aynı. Ben vereceğim kendilerine her ay. Kendi cebimden vereceğim. Onları da tecrit edeceğim. Hiçbir para başka gelirler olmayacak. Bakalım karınlarını doyurabilecekler. Yani peynir fiyatının, et fiyatının geçtiği bir ortamda dalga geçer bir 7700 küsür lira işte asgari ücret bilmem. Ya bununla insanın açlık sınırı, bununla insanlara geçinmesi mümkün değil.
Evet.
Zaten açıkladığı rakam kısa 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 halen asgari ücretin 2200 lira üzerine çıkmış. Ha bunun yani bir mantığı yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet, maalesef öyle.
Asgari ücret ortalama kiranın da altında. Bırakın geçinmeyi, açlığı ortalama kiranın da altında. Ya neden bahsediyorsunuz ki? Böyle bir mantığı var mı?
Evet.
Mümkün değil.
En kötü ev kirasının 5.000 liradan başladığını düşünürsek tabii 7.700 lira.
Tabii çünkü ortalamadan bahsediyorum. 5 liradan başlıyor 8800 lira.
Evet.
Yani ortalama kira 5000 lira diyelim. Hadi sizin dediğiniz gibi 5 lira. Asgari ücrete kadar 5500 lira. 500 lira mı yiyip içeceksiniz?
Tek kişinin aldığı ücretle zaten nefes, yani bırakın barınmayı, ısınmayı, yemeği, nefes bile alabilmek mümkün değil bu ülkede.
Mümkün mü?
Peki yarın maraton başlıyor dedik. Bakalım nasıl bir rakam çıkacak, onu da hep beraber göreceğiz. Onu da yorumunu yine yaparız. Biraz da küresele bakmak istiyorum çünkü dediğim gibi altının da gözü, piyasaların da gözü hepsi bu akşam Powell'ın konuşmasına kilitlenmiş durumda.
Evet.
Powell ne diyecek, nasıl bir açıklama getirecek? Herkes ona bakıyor. Ne diyorsunuz? Ne diyecek Powell? Yani enflasyon mu diyecekler, resesyon mu diyecekler? Hangisini tercih edecekler? Hangi mihmalde bir açıklama gelecek? Ne dersiniz?
Ne diyeceğini bilmem ama ne diyebileceklerini tahmin edebiliriz.
Hı hı.
Burada eğer IMF'nin ve Dünya Bankası'nın rotasına giderse parasal sıkılaşmayı durdurabilir, yavaşlatabilir. Sözlü yönetmek isteyebilir piyasayı. Sözlü yönetim artık piyasalar kabul etmiyor. Çünkü enflasyon gidiyor. Bir gerçek şeyler var.
Evet.
Artık büyük firmaların artık enflasyonu belirleyici olmaktan çıktı. Vatandaşın talebi ve o talebin karşılanması her şeyi belirlemeye başladı. Artık sözlü yönlendirme, finansal piyasalarla artık sözlü yönlendirme olmuyor. Dolayısıyla burada Powell'ın bir tercih yapması gerekiyor. Ya parasal sıkılaştırmaya devam ettirip Amerikan enflasyonunu %4'e 5'e çekmek önümüzdeki 3-4 yılda, ama sıkılaştırmanın dozunu azaltırsa yine diyorum çok bir anlamı olmaz. 50 baz puanın altında bir faiz artışı olursa bir anlamı olmaz.
Hı hı.
50 baz puan üzerinde olursa daha mantıklı olur ama bu da resesyon riskini getirir. %70 oranında Amerika resesyona girer. Avrupa Birliği girmiş durumda, Türkiye'de girecek.
Çin'de üretim düştü. Bu enflasyon, tüketim enflasyonu daha da körükleyecektir. Piyasada mal azalacaktır. Çünkü dünyanın yaklaşık toplam üretiminin %26'sını yapıyor Çin. Yaklaşık olarak söylüyorum. Net rakamlar henüz açıklanmadı. Çin'de bir kapanma var. Büyük bir daralma var Çin'de de. Küçülme var. PMI verileri de onu gösteriyor. Çin zaten şu an ülkenin %25'ini kapattı. Sıfır Covid vakası politikası dolayısıyla. Bu önümüzdeki dönemde tüketim mallarının fiyatlarını çok ciddi derecede artıracaktır. Bu hem Türkiye'yi hem de dünyayı etkileyecektir. Bu çok ciddi anlamda sıkıntı. Fiyatlara yukarı yönlü baskı yapacaktır. Burada bazı şu yorum yapılabilir. Ya petrol fiyatları düşüyor vesaire. Tamam, petrol fiyatları düşüyor da düşmesi gereken yere daha gelmedi. Bunun da ekonomiye yansıması zaman alır. Petrol fiyatlarının düşmesinin sebebi Çin ekonomisinin ve benzeri birkaç ekonominin, büyük ekonomilerin daralması, küçülmesi. Evet, petrol düşüyor, çekmiyor, petrol düşüyor. Ama bunun karşılığı piyasadaki mal azalıyor. Üretim yavaşlıyor çünkü. Üretim yavaşladığı zaman sıkıntı büyük. Toplam global petrol ticaretine bakmak lazım. Dünyada şu an toplam global petrol ticareti daralıyor. Şimdi bugün itibariyle Şubat vadeli petrol fiyatlarına baktığın zaman %1,5 bugünkü değerin üzerinde vadeli işlemler piyasalarında. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yine petrol fiyatlarının çıkacağı aşikar. Enerji fiyatlarının çıkacağı aşikar. Oradan da bir sıkıntı gelecek. Bir taraftan petrol çıkacak, bir taraftan piyasalardaki mal azlığı var, mal darlığı var. Bu çıkacak. İşte burada IMF ve Dünya Bankası diyor ki aman diyor dünya ticaretinden, globalleşmeden vazgeçmeyelim. Bu daha büyük sıkıntılar doğurur. Siz parasal sıkılaşmayı Amerika'ya yavaşlatın çağrısında bulunuyor. Hem Dünya Ticaret Örgütü hem IMF Başkanı. İşte Amerika bunu seçerse kendi ülkesindeki enflasyonu salabilir. İşte o zaman da sıkıntı büyür. Powell'ın bu akşam vereceği mesajlar, satır aralarında vereceği mesajlara çok dikkat etmek gerekiyor. Ama asıl 13'ünde çıkacak, 13 Aralık'ta çıkacak enflasyon ve 14'ünde para piyasaları Açık Piyasa Komitesi'nin vereceği karar.
Faiz kararı. Evet.
Asıl oradaki Powell bugün yönlendirecek ama 12 günlük, 13 günlük bir yönlendirme olacak. Ondan sonra asıl yani deyim yerindeyse takke düşecek, kel görünecek, bakacağız. Asıl sıkıntı orada.
Evet, onu da yaşayıp göreceğiz. Powell'ı da bu akşam dinleyeceğiz. Yarın yine sizin Powell'ın konuşmalarını yorumlamanızı da rica edeceğiz tabii. Peki o zaman çok teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.